Selam dostlarım, ben Berkan, namı diğer berkanfitness kanalıma ve yeni videoya hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu yine bir anı videosu olacak. Ee, bildiğiniz gibi seri başlattım on yedi on sekiz yaşlarından itibaren. İşte yaşadığım bir şeyleri anlatıyorum. İşte lise olsun, üniversiteye geçiş sürecim olsun, bunları anlatacağım. Ee, o yaşlarda falan hani neler yaptım, ne hatalar yaptım veya o yaşta olsam kendime ne söylerdim. Hani bu tarz bir şeyler çekiyorum. Bilmiyorum <laughs> neden böyle bir şey çekiyorum ama öyle bir anda aklıma gelmişti, başlatmıştım. Yani bir tane anı anlatmıştım. Ondan sonra baktım istediniz ve devam etmek istedim. Ve devam ediyorum dostlarım. Ee, gerçekten böyle yakından takip eden dostlarımız olduğunu fark ettim. Hani gerçekten takip ediyor. Böyle hani videoyu sonuna kadar izliyor. Çünkü çok uzun videolar çekiyorum. kırk dakika, otuz dakika. Çünkü izlenme kaygım yok açıkçası. Ve e, o izleyen dostlarımıza özel, belki zamanla daha da artacaktır bu. Böyle çekiyorum. Çekmeye devam edeceğim. Hem ilerideki kendime bırakıyorum bu videoları. Çocuklarım belki izleyecek. Yani ne bileyim, sonuçta yaşadığım iyisiyle kötüsüyle şeyler ve e, kayda almak güzel yani dostlarım. En son iki bin on beşte kalmıştık. Üniversite sınavına hazırlanıyordum. Lise sondaydım falan filan. Bunlardan anlattım. iki bin on dördün yazında o yaşadığım aşk hikayesi mi diyeyim ne diyeyim, onlardan falan bahsetmiştim. Yani lise sondayım. Kötü bir süreç. Ee, üniversiteye hazırlanıyorum. Stresi var. Sevmediğim bir yerdeyim. Yani sevmediğim derken yani doğup büyüdüğüm tüm ailemin, sülalemin, arkadaşlarımın, herkesin olduğu yer Elbistan, Kahramanmaraş ama e, kurtulmak istiyorum. Yani oradan kurtulmak istiyorum çünkü küçük şehir görüyoruz, izliyoruz. Yani ne bileyim İstanbul, Antalya, İzmir. Hani farklı bir hayat var biliyoruz, biliyorum. Ve bizim yaşadığımız hayat oraya göre çok daha sakin ve biraz daha geri kalmış diyebilirim bazı konularda. Yani çıkmak istiyorum. Üniversite sınavını kazanmak istiyorum. Üniversite hayatı yaşamak istiyorum. Her liseli gencin hayalidir bence. O yüzden bir stres var üstümde. Çünkü bir yandan bunları istiyorsun. Bir yandan da bunları başarabilmen için bir şeyler yapman gerekiyor. Ve ülkemizde yani önceki videoda da söylediğim gibi üniversite sınavına yüklenen anlam ve çevre tarafından, toplum tarafından, ailen, öğretmenlerin, arkadaşların, abin, kardeşin, herkes tarafından sana yüklenen o baskı zor olabiliyor. Gerçekten kaldırması zor olabiliyor. Öyle bir süreçteydim. Ee, işte bir de kendime yüklediğim baskı var dediğim gibi. Çünkü kaçmak, kurtulmak istiyorum oradan. Onun dışında işte dediğim gibi bir tam böyle ergenlik dönemi, aşık olmuşsun falan filan, öyle bir şeyler yaşamışsın, videoda anlattım eski videoda. Hani böyle sıkıntılı bir süreç, anlattım zaten bunları. Derken öyle bir yıla girdik. Liseye, lise sona. Lise son benim lisedeki en iyi yılımdı diyebilirim. Çünkü Çünkü ondan önce lise birde çok kısaydım. Boyum çok kısaydı. Lise ikide boyum çok kısaydı. Yani her zaman şöyle bir insandım ben. Hani boyum kısaydı falan ama hani eli yüzü düzgün, yüz, yani ne bileyim konuşmayı bilen, kafası çalışan, böyle girişken, hani böyle şey değildim. Fiziki olarak tamam boyum kısaydı ama kaslıydım. Her zaman böyle bir şey yapım vardı yani. Hani böyle bir güçlü yapım vardı, güçlüydüm. İyi kavga ederdim. Dediğim gibi kafam çalışırdı, çevrem vardı. Hani şey değildim. Sadece boyum kısaydı. En büyük dezavantajım boyum kısaydı. Hiçbir zaman böyle ezilen, birileri tarafından ezilen falan bir insan olmadım açıkçası. Ama sonuçta kısa boyluydum ve onun bir özgüvensizliği vardı üzerimde. Yalan yok. Çok ufak da olsa bir özgüvensizliği vardı ki ona rağmen özgüven patlaması yaşadığım dönemler vardır, hatırlıyorum. Yani lise bir, lise iki böyleydi. Aşırı kısaydım. Normal altıydım. Lise birde bir kırk yediydim. bir kırk yedi boyum olur. Bir video vardı. Ben, ben Mehmet boyum bir on mu ne diyor. Onun gibi geziyordum yani ortalıkta böyle <laughs> çok, çok küçüktüm yani. Ee, yani lise bir, lise iki öyleydi. Bir de daha çok böyle hani ders çalışayım falan kafasındaydım. Güzel bir liseye yerleştim. Hani böyle ders çalışayım, başarılı olayım kafasındaydım. Öyle çok iyi geçmedi açıkçası. Lise üçte aynı şekilde hani biraz böyle bir boyum uzadı, biraz daha gözüm açıldı falan bir şeylerde derken lise üçün yazında bir anda boyum uzadı. Spor yapıyorum az çok kendimce. Hani bir spor geçmişim var, şınav vesaire yapıyorum az çok. Hani bir atletik yapım oluşmaya başladı. Hani oturmaya başladı vücudum. Mesela bana soruyorsunuz on üç, on dört, on beş, on iki yaşında. Hocam daha fazla uzar mıyım? İşte kilo oluyorum, şöyleyim, böyleyim. Arkadaşlar daha yaşınız çok küçük. Özellikle boy konusu. Erkekler yirmi bir yirmi iki yaşına kadar uzayabiliyor. Ve buna çok takılmayın. Hani ben kendimden biliyorum. Bir anda büyüdüm. Yani bir anda büyüdüm. Tam böyle atletik bir yapım oldu. Hani istemsizce genetik olarak öyle bir yapıya büründüm yani bir anda. Lise üçün işte yazından itibaren. Lise üçün yazında o değişim lise dörde bir anda çok farklı bir insan olarak götürdü beni. İşte lise üçün yazında bir de o yaşadığım dediğim gibi bir aşk hikayesi falan. Hani bir de o bir şeyler yaşadığımı düşün, ya işte o ilgi duyduğum ve bir, az çok bir şeyler yaşadığım insan çok, nasıl derler, çok böyle güzel bir kadındı yani. Hani ve herkesin peşinde olduğu, böyle özendiğim, abi dediğim, hani özendiğim ortamı var, parası var, arabası var, tipi yerinde, böyle adamlar özeniyorum yani ben o zamanlar onlara. Hani bu adamlar falan bu kızın peşinde ama herkes yani çok çok büyük oranda çevremdeki herkes bir şekilde bu kızın peşindeydi ve bir anda bu kızla bir şeyler yaşayınca hani kendimi kendime olan özgüvenim tavan oldu. Çünkü dediğim gibi o güne kadar boyum kısa, bazen yazıyorum kızlara cevap falan vermiyorlar. <laughs> Böyle şey yani, anlatabildim mi? Ne bileyim bir e, kötü yanı var yani kısa boylu olmanın. Hani bir anda o özgüvenimi çok tavan yaptırdı. O şekilde liseye girdim.
Lisede bir baktım olaylar farklı çünkü boyum uzamış, kendimi bir şekilde geliştirmişim. Yani hep odak, kendimi geliştirmeye odaklandım her anlamda. Hani ee, atletik bir yapıya bürünmeye başladı vücudum. Dediğim gibi genetik olarak az çok kendime bir şeyler yapıyorum. Hani baktım bir şeyler değişiyor yani insanların, çevremdeki hocaların, hocaların bile tepkisi değişmeye başladı yani. Hani e, diğer öğrencilerin, arkadaşlarımın, diğer çocukların bana karşı hani tutumu, özellikle kızların tutumu, bir baktım böyle daha önce yazıp hiçbir şekilde cevap alamadığım kızlar falan yazmaya başladı bana. Hani böyle şey olmaya başladı yani, güzel bir e, yıl olmaya başladı, tamam mı? Ama benim aklım sıkıntı şu, tam bunlar olmaya başladı ama benim aklımda diğer kızda, tamam mı? Hani öyle bir çelişki yani, hayat harbiden tuhaf. Yani böyle güzel bir yıla girdim. Şunu söyleyebilirim. Fiziki olarak iyiyseniz her zaman bir sıfır değil bence üç sıfır öndesiniz. Bu çok önemli yani. Hani çünkü insanlar sizi tanımadığı zaman dışınıza bakar. Çünkü birçok insan hani seni seninle tanışması, konuşması lazım falan filan, o ayrı yani tanıması için, ama tanımadan dış görünüşüne bakıyorsun. Bu böyledir. Ve dış görünüşün iyiyse gerçekten çok şey değişiyor. Bundan emin olabilirsiniz yani. O yüzden benden gençlere tavsiye. Abi spor yapın. Ne olursa olsun spor yapın. Yani spor size çok şey katacaktır. Hem mental anlamda hem fiziksel olarak. Ve dediğim gibi hani böyle e, bir anda bu yaşadığım değişim sonrası insanların bana karşı tavırlarındaki değişim inanılmaz muazzam bir histi. Yani ne bileyim böyle yazmışım daha önce kıza, tamam mı? Kız bana cevap bile vermemiş ya da pas vermemiş. Sonra bakıyorum o bana yazılmaya başlıyor. Bu çok güzel bir his. Ben çok seviyorum böyle şeyleri. Yani böyle bir intikam alır gibi. Hani ya ne oldu işte, bir de bu gelişimin göstergesi sonuçta yani. Her an bu bence bir gelişim yani. Yani güzel bir duygu. Bu duyguyu yaşayın dostlar. Benden söylemesi. Zaten dediğim gibi üniversite hazırlık sürecini falan bahsettim geçen diğer videoda. O yüzden burada sadece bir anıdan bahsedeceğim. Neyse dostlarım, ee, dediğim gibi ufak bir tavsiyem, kesinlikle spor yapın. Boyunuzu kafaya takmayın. Eğer on yedi on sekiz yaşından küçükseniz özellikle, hatta on dokuz bile belli olmuyor. Ben hani on yedi, on sekiz, on dokuz yaşında en çok uzadım. O yüzden çok kafanıza takmayın, spor yapın, kendinizi geliştirin. Gerek mental olarak gerek fiziksel olarak kendinizi geliştirin ve bu tavrı yaş görün, tamam mı? Bu saygı görme, ilgi görme, ön planda olma, odak olma, bu duyguları yaşayın. Benim o zamanlar yaşamaya başladığım dönemler, hatırlıyorum işte bir tane daha arkadaşım vardı. O da benim gibi biraz kaslıydı.
Ee, ya ne bileyim hani böyle kas muhabbeti olmaya başladı hani aramızda. Ben böyle ara sıra fotoğraflar atıyorum. Hani gerçekten edit yeteneğim olsa buraya şimdi bir fotoğraf koyardım ama yok. Bu videoyu çekip koyuyorum yani. Hani evde yaptığım şeyle vücudum var yani. Kaslarım var, kollarım büyümeye başlamış. Karın kasım hep vardı zaten. Instagram'a da koydum. on üç yaşındayım, karın kasım var yani. Yani böyle ne bileyim hani o muhabbetler oluyor kızlar erkekler arasında, böyle karnıma marnıma dokunuyor. Futbolcuydum, bacaklarım çok iyi, bacaklarıma dokunuyor. Kollarıma falan böyle güzeldi yani, anlatabiliyor muyum? Hani böyle kaslı çocuk olarak anılma, anılmaya başlandığım dönemler lise son. Ee, öyle güzeldi yani. Hani ilgi milgi olmaya başlayınca iyi olmuştu. Yani lise son iyiydi dostlar. Tek sıkıntı dediğim gibi aklım o kızdaydı yani hep, tamam mı? Bir yandan sınava çalışmaya çalışıyorum. Bir yandan kafam onda, bir yandan oradan kurtul-, kurtulmaya çalışıyorum. Derken öyle gidiyordu. Bir kahve koyacağım dostlar, geliyorum. Bugün bu arada evdeyim. Fark ettiyseniz normalde sokakta, parkta, ormanda falan oluyorum. Bugün bilmiyorum neden ama dışarı çıkmak istemedim aslında. Hava da çok güzel. O yüzden bir kahve yapayım. Evde olmanın avantajını kullanaraktan o ara devam edeceğim. Ee, şimdi dostlar anlattığım gibi oldu. Bir tane de kız vardı. Kız güzel. Fiziki olarak özellikle güzel. Hani böyle okulda olur ya, e, tiki, popi denilen, o zamanlar öyle diyordu. Kızlar böyle hani biraz açık giyinir. Fiziki olarak iyidir. Biraz dolgun <laughs> vücudu vardır. Makyaj yapmayı sever. İşte insanların ilgisi ondadır. Hani böyle bir kız, tamam mı? Kız arkadaşımız benim kıllı var biliyorsunuz arkadaşım. En yakın arkadaşım. Hani lisede falan zaten tek arkadaşımdı diye, yani tek değil de yani ciddi anlamda yakın olduğum tek arkadaşımdı ve çok birlikte geçirdik. Hep birlikte kalıyorduk. Her şeyimiz birlikteydi yani. Üniversite ayırdı bizi. Bak bu da kötü bir yanı benden söylemesi ve çok yakın arkadaşlarınızla üniversitede ayrılacaksınız ve bir daha hiçbir zaman lisedeki arkadaşlık gibi arkadaşlık kuramayacaksınız. Bence. Bu da bir bilgilendirme. İşte dostlar bu kıllı da çok şey bir çocuk. Hani böyle e, nasıl derler? Utanmaz, çekinmez, arlanmaz, şerefsiz falan. <laughs> Yani böyle şey bir çocuk. Girişken bir çocuk. Onun da zeka seviyesi yüksek, espri kabiliyeti yüksek. Hani boyu uzun, fiziki olarak güçlü. Böyle tam bir manyaktı yani. Hani acayip manyak bir çocuktu. Hiç unutmam, lise işte lise bir ya da lise ikideydik. Ee, to- ya bu, bu hep birilerini dövüyor, tamam mı? Şakasına falan hep dövüyor. Çünkü güçlü, fiziki olarak büyük, bir de güçlü yani. Herkesi dövüyor böyle, yumruk falan atıyor. Böyle manyak, tuhaf, işte lisedeki klasik şeyler. Bir gün okul tuvaletindeyiz. Ya lise bir ya lise iki, bir tane daha çocuk var. Benimle hemen hemen aynı boyda. Çocuğu ilkokuldan tanıyorum. Çocuk da böyle tuvalette güreşiyor gibi yaptık, tamam mı? Çocuğun da çevresi geniş, böyle ülkü ocakları falan tanıyor, böyle ne bileyim öyle bir şey, öyle bir çocuk.
Bizim okulun da o zamanlar Ülkü Ocakları temsilcisi mi öyle bir şeyler oluyordu. Bir de Elbistan'dayım. Elbistan Ovası Bozkurtlar yuvası diyorlar yani. <laughs> Hani öyle bir yerdeyim, tamam mı? Allah'tan bizim de tanıdıklarımız var, o ayrı konu da. Neyse. Çocuk hani orayla bağlantılı az çok biliyorum. Okulda da o çocuğu tanıyor yani, o başkanı. Çocuk da öyle güreşir gibi yapıyor. Çocuk da benim gibi kısa. Böyle şakasına kıllı tuttu çocuğu, fırlattı böyle. <laughs> Boyu uzun yani bize göre. Oğlum dedim ne yapıyor, manyak mısın? Sonra tartıştık falan. Lise birde hatta bu, tamam mı? Sonra o çocuk da gidip şeye söylüyor. O Ülkü Ocakları Başkanı mı neyse ona söylüyor. Sonra işte sizi arıyor, çıkışta sizi bulacaklar falan diye muhabbet dönmeye başladı. Sonra mesela biz de adam toplamaya çalışıyoruz, tamam mı? Hani diyoruz ki şunu çağıracağız bunu. Kime söylesek işte karşımızda bu çocuk var. Ben gelmem, oğlum siz manyak mısınız, gidin özür dileyin. Böyle bir muhabbet olmuştu. Sonra bir şey olmamıştı da. Yani öyle manyak bir çocuk. Benim yani kardeş, öz kardeşim yani öyle diyeyim, şey değil. Hani arkadaş, yakın arkadaş değil, öz kardeşim yani öyle diyeyim. Sonra dostlar e, bu kıllı işte böyle biraz manyak bir çocuk. E, kızlarla falan da arası iyi. Hani kızlarla böyle çok muhabbet cinsel içerikli olsun, başka konular olsun çok böyle rahat konuşuyor. Bu arada çok güzel bir aroma. Çok böyle rahat konuşur falan. İşte o dediğim kızla da aynı şekilde böyle rahat rahat konuşuyor. Cinsellik, ne bileyim, ee, ne bileyim böyle tuhaf tuhaf konuşuyor yani. Hani kızı böyle ben şu kafadayım, kıllı kızla takılacak yani. Kızı ayarlayacak kafasındayım. Tamam mı? Hep böyle çünkü çok yakın. Hani ben de konuşuyorum konuşuyorum ama ben böyle biraz daha şeydim. Özellikle o kızla yaşadığım şeylerden sonra daha böyle nasıl diyeyim? Hani daha ağır başlı bir hal almaya başladım. Yani o lise dörtten sonra, lise dörde kadar daha böyle şeydim. Hani insanlarla uğraşan, biraz daha gevşek diyebileceğim bir insandım bence. Ama o olaydan sonra biraz daha olgunlaştım. Hani çok inanılmaz değiştim her anlamda. Hani eskiden böyle kızlara falan yazardım sürekli. Ondan sonra bıraktım. Olgunlaştım. Hani böyle bir olgunluk dönemine girdim, tamam mı? O süreçten <laughs> sonra yani kendimi öyle değerlendiriyorum ben. Sonra dostlarım işte o kıza takılacak diye düşünüyorum. İşte ayarlayacak kafasındayım. Çünkü kıza çok böyle öyle muhabbetler yapıyor ki böyle tuhaf tuhaf muhabbetler. Yani ben de yanlarındayım. Böyle yakınız zaten hepimiz. Neyse dostlar bir gün şeye gidiyoruz. O kızla bir anım var, tamam mı? Bir gün ee, Ankara'ya üniversite gezisine gideceğiz. Ee, topluca koca bir otobüs işte için doldurdular bizi. Ankara'ya geziye gidiyoruz. Sonra e, geziye giderken işte içeride herkes sevgilileriyle falan. Ama bizim orada özellikle hani böyle büyük şehirlerde falan böyle bir şey yok da bizim orada kızlar eteği kısa giyince bile laf ediyorlardı. Yani saçını bile uzatamıyordun. Elbisinde böyle bir, bir ton sıkıntı vardı. Bir de müdür yardımcımız var. Adam manyak. Yani tam bir psikopat manyak bir şey. Yani yanlış anlaşılma, saygısızlık olmasın hani. Ee, ama gerçekten psikopat mı diyeyim, sinirli mi diyeyim? Yani mesleği gereği böyle aşırı disiplinli bir adam.
Sonra dostlarım bu adam hani korkutucu, herkes korkar, çekinir, öyle bir adam. Sonra dostlarım bu adam var, herkes sevgilisiyle falan oturuyor böyle yan yana, hani o, o kafadayız, oğlum lisedeyiz yani, bırakın oturalım, bu normal bir şey. Normalde bence Antalya'da bu çok normal olurdu mesela, İzmir'de, İstanbul'da, ama bizim orada değildi. Bundan bahsediyorum Elbistan'dan kurtulmak derken. Sonra e, bu görüyor, yakaladığına acayip derecede kızıyor, ayırıyor, hani yan yana oturamaz. Düşün lan, kızla yan yana oturamıyor, böyle bir şey var mı? Gönderiyor falan, böyle bir ortam oluyordu. Neyse eğlene eğlene gidiyoruz derken yağmur yağmaya başladı. Yanlış hatırlamıyorsam biraz hava kararmaya başladı. Ben kulaklığımı taktım. Telefonda da o kızın fotoğrafı var. O zaman konuşmuyorduk galiba. Yani yazıyorum ben ama bana çok cevap vermiyor. Ondan başka kimseye de yazmıyorum. Kimseye hiçbir muhatapım yok. Hani dediğim gibi o güne kadar hep ben kızlara ilgi göstermeye çalışıyordum. Çoğunlukla kızlar geri çekiliyordu. O kızdan sonra tam tersi olmaya başladı. Hani fiziki olarak değiştim, kafa olarak, olgunluk olarak her şey değişti. Bu sefer kızlar bana sürekli yazmaya başladı. E, tam tersi ben şey yapmıyorum bu sefer. Hani ben yüz vermiyorum. Yani ilgimi çekmiyor, yazmak istemiyorum, içimden gelmiyor. Bir, tamamen odağım diğer kızda. Hani o yazın da diğer videolarda anlattığım kızda yani. Hani kafam onda. Telefonumun ekranında fotoğrafı var. Yağmur, kulaklık, müzik, Carlos Yaren Yanarım. Dinleyin. Ya oydu ya da bilmiyorum. Sanır, aynen sanırım Carlos Yaren Yanarım olması lazım. Unutmam. İşte dinleye dinleye gidiyorum ben, tamam mı? Böyle tam depresif moddayım. Bunu da her, yani görmüş. O bahsettiğim kızın, hani dedim ya Poppy gibi kıllı takılacak falan ya da işte sevgili olacak her neyse. O kızın arkadaşları falan herkes görmüş yani. Ben kızın fotoğrafına bakıyorum, dışarıyı izleyerek gidiyorum. Millet eğleniyor orada, ben depresif modda gidiyorum, tamam mı? Sonra dostlar kıllı kıllı cam köşe kesin ya dövmüştür beni ya da yani dövmüştür derken yani böyle zorla kesin beni cam kenarından almıştır. Kendisi oturmuştur çok büyük ihtimalle. Sonra beni de köşeye oturtmuştur. Ne onun adı? Koridor köşesine. <laughs> Allah manyağı. Yani bunu kesin zorla yapmıştır. Bak şu an eminim ki bunu zorla yapmıştır. Çünkü ben cam kenarında oturmayı seviyorum normalde. Ama şans. Şans yüzüme güldü yani. Sonra dostlar orada oturuyoruz, tamam mı? Ben oturuyorum. Kıllı köşede. Bir anda bu kız geldi. Gece. Müdür yardımcısı, o korkulan müdür yardımcısı gitti uyuyor yani. Adam aşağıda uyuyor şey. Otobüsün bu yedek şoför yeri mi ne oluyor aşağıda bir yer. Adam uyuyor. Gecenin saat on ikisi biri artık ya da bilmiyorum on bir buçuk her neyse gece oldu yani. Bu kız geldi, sıkıştırdı beni, uykum gelmedi dedi. Ben de yanınızda, yanında uyuyayım, yanınızda uyuyacağım dedi. Kıllı köşede <laughs> biz yan yanayız. Böyle el ele tutuşma gibi bir şey oldu. Sarılma falan, bak bu anlık. O ana kadar hiç aramızda öyle bir şey geçmemiş, tamam mı?
Bir anda böyle sarıldık marıldık, bir şeyler oldu. Kıllı dedi ben <laughs> ben kalkayım o zaman dedi. Gitti. Yan tarafta da bir kız vardı. Kız da çok şey yapmıyor yani. Çok böyle hoşuna gitmiyor, tamam mı? Yani <laughs> neyse o kızın yanı boş. Oraya gitti. Sonra kız da böyle baktı. Çocuk buna, yani kıl da ona bakıyor. Kız buna bakıyor böyle falan. Yani kıllı şey böyle tepkisini belli eden bir çocuk, biliyor musun? Çok komik bir an olmuştu. Neyse oturuyoruz kızla. Biz kıllı böyle telefonla oynuyor. Bir yandan da böyle alttan alttan bana bakıyor. Ama o aklında yani o an telefonun suratına vurması, böyle bana bakış falan. Sonra yanındaki kızla birlikte hatta şöyle bir muhabbet olmuştu. Oyun oynuyorlar, sıra sıra oynayacağız dediler, tamam mı? <laughs> Şimdi Fırat yanıyor, kıllı yanıyor. Kız istiyor, git diyor böyle. <laughs> Bak diyor vururum diyor, git diyor, benden uzak dur diyor. Böyle kendisi üç defa yanıyor, kız bir defa yanıyor falan, böyle çocuk gibi şey, küçükken olur diye. Yani öyle komik bir an olmuştu ama sonra biz kızla sarıldık marıldık, yakınlaşma falan bir şeyler olmaya başladı işte. Hani okulun böyle popi kızı bir anda lan dedim ne oluyor? Daha yeni beş saniye önce, beş dakika önce diğer kızın fotoğrafına bakıyordum, tamam mı? Bir de beklemiyorum hani, bir de kılıyla yakın, bir de öyle bir aramızda bir şey olmamış. Bir de çok anlık yani, bir anda geldi sarıldık, el ele tutuştuk, öpüşüyoruz öpüşüyoruz, bir şeyler olmaya başladı. Hani bu çok anlık oldu, tamam mı? Herkes de görüyor. Sonra böyle kötüye gitmeye başladı durum. Baktım lan otobüsteyiz. Neyse e, hoca aşağıda, korkuyorum bir yandan da ulan gelecek şimdi, zaten daha önce beni dövdü o adam. Yine kıllı yüzünden. Hatta dur bunu da araya sıkıştırayım. Sıkıştırmayayım, bozulur. En son anlatacağım eğer unutmazsam. Ya korkuyorum adamdan zaten. Bir yandan da yani diğer kız aklımda hala. Mesela o kızı kokluyorum, tamam mı? Şu soruyu sordum. Bilmiyorum psikolojikmen mi oldu ama diğer kızın kokusu, yani bir insanın bak her şeyini unutabilirsin ama kokusunu asla unutamazsın. Şu an bunu söylerken bile burnumda kokusu var, tamam mı? Ee, yani kokusunu unutamaz. Bu kıza sarıldım falan, ulan o kızı kokuyor. Bildiğin o kız gibi kokuyor. Sanki o kızı kokluyormuşum gibi hissettim, tamam mı? Zaten o yüzden hani devam etti bir şeyler. Sonra böyle çok güzel bir kokusu oldu yani. Sanki ona sarılıyormuşum gibi hissettim. Yani böyle tüm özlemimi gideriyormuşum gibi hissettim. Böyle çok şeydi. Duygusal bir andı benim adıma <laughs> yani bayağı şeydi, kız adına kötü ama düşünsene yani. Ha bu çok kötü bir şey. Düşünsene ona sarılıyorsun ama aklında başka bir şey var falan. Gerçi kız da zaten bana aşık değildir ama her neyse böyle kahveyi unuttum bu arada. Her neyse böyle bir an oldu. Hatta kıza sormuştum şampuanı ne diye, gidip alacaktım. Hatta aldım sanırım. Aldım ama sonra öyle kokmuyordu. Yani psikolojik ben herhalde o kız gibi koktuğunu düşündüm. Bilmiyorum ama yani çok şeydi böyle. Benim adıma duygusal bir andı.
Sonra dostlarım bir tane çocuk var. Arkadaşım. <laughs> Adı Alper, hatta hala sanırım Elbistan'da. Proma A V M'de. Proma A V M mi neyse, orada optik yani gözlükçüsü olması lazım. Olur da tanıdığı kendisi denk gelirse selamlar bro sana. <laughs> O da komik bir çocuk. Ulan neyse herkes uyuyor falan işte, dediğim gibi böyle sevgilisi olan hoca aşağı girmişken yan yana oturmaya falan başladı. Her neyse. Bir anda biz bu kızla böyle uygunsuz bir durumdayız. Oturuyoruz. Kıllı da bir yandan böyle alttan alttan beni izliyor <laughs> falan böyle. Tam yanımda. Bir anda bir ışık tutuldu. Dedim ulan bu ne? Korkuyla bak aynen şöyle. Dedim aha sıçtık. Böyle yavaş yavaş yukarı baktım. Hoca sanıyorum çünkü. Baktım Alper, oğlum dedim sen ne yapıyorsun? Şöyle yaptı aynen. Bana baktı. Kızın suratına tuttu, benim suratıma. Bu dedi, ismini söylemek istemiyorum şimdi. Bu dedi atıyorum. Bak bu isim değil, sallıyorum şu an. Bu Ayşe değil mi dedi. Kız ama yanımda, kız da duyuyor yani. Aynen dedim. Ne yapıyorsunuz siz dedi. Oğlum ne yapıyorsun? Bu de, dedi ne geziyor senin yanında? Böyle bir ma- şey oldu biliyor musun? Hani e, mallaştı mı diyeyim ne bileyim. Kara, karamsarlaştım ne denirse artık işte. Yani hani şaşırdı. Tamam mı? Bir anda ne oluyor lan dercesine. Çünkü çok anlık oldu. Ondan öncesi bir şey yok. Sonra dondu ki dondu gibi bir şey oldu. Işığı suratımıza tutmuş bekliyor. Oğlum dedim gitsene manyak mısın? Sonra gönderdim işte bunu. Sonra dostlar ee, öyle bir gün sonra işte otele gittik. Kıllı diyor kanka otele çağır, otele çağır, odana çağır, odana çağır. Oğlum diyorum bak kamera var burada, bak başıma iş alacağım. Beni sal. Yani istemiyorum çünkü başıma iş alacağım. Korkuyorum bak. Yani korkuyorum derken ne bileyim hani gerçekten başım, başım ağrısını istemiyordum yani. Son senedeyim falan, bir de aklım diğer kızda. Yoksa diğer kız için yaptığım şeyler böyle korkuyla, cesaretle falan yani tahmin edemeyeceğiniz kadar çok şey yapmışımdır yani. Ama buna böyle ne bileyim öyle bir isteğim yok, tamam mı? Yoksa hep böyle çılgın bir insanım. Hayatımın en güzel anları çılgınlık üzerine kurulanlar, tamam mı? Ama istemedim yani. Otele çağır, odana çağır falan böyle şey yapıyor. Lan diyorum oğlum manyak mısın yani? Bura Elbistan, biz Elbistanlıyız. Bura Elbistan değil ama biz Elbistanlıyız ve okul gezisi bu falan. Sonra bir şeyler olmadı derken ee, Kıllı bu kızla tartıştı. Ondan sonra Kıllı tartışınca benim için de bitti yani. Kız o, o gün hani çünkü biraz da böyle sevgiliymiş gibi davranmaya başladı o günden sonra ama benim öyle bir düşüncem yoktu. Anlık oldu. Bir baktım yanımda bir anda bir şeyler yaşandı yani ama bu bizim sevgili olacağımız anlamına gelmiyor sonuçta, değil mi? Sonra dostlarım e, Kıllıyla tartışınca bir daha kızla konuşmadım. Ama herkes gördü yani, fotoğrafımızı bile çekmişlerdi. Hatta bilgisayarımda duruyordur o fotoğraf. Fotoğrafımızı bile çekmişlerdi yani.
Sonra hatta muhabbet açılınca şeye yollamıştım. O işte dedim ya kıza biraz önce hoşlandığım, işte bir şeyler hissettiğim, aşık olduğum dediğim kıza falan yollamıştım. O da kıskanmıştı hatta, bak hiç unutmam. Niye yolladım bilmiyorum, çocukluk işte. Yani herkes gördü, tamam mı? Kız popüler, böyle şey bir kız yani. Hani popüler, artist bir kız yani. Herkes gördü ama bir gün sonra hiç konuşmuyoruz. Sonra hatta arkadaşı bana söyledi, sen dedi başka bir kızın fotoğrafına bakıyordun. Yani dertli dertli bakıyordun. Yol boyu ona baktım, bir anda onunla dedi hani bir şeyler yaşadınız dedim, ben de bilmiyorum. Çok ani gerçekleşti. Sonra e, sonra işte dostlar böyle bitti, konuşmadık. Hiç kızla yani kıllıyla tartışınca hiçbir şekilde muhatap olmadım. Tamam, bitti, tamam. Tamamen konuşmadık. Mesela aynı aynı bölgede oturuyoruz. Otobüse biniyoruz giderken dershaneye. Mesela sürekli şans ya, Allah mı gönderiyor, denk geliyoruz. Kıllı ben, o kız, otobüsteyiz böyle. Üçümüz yan yana mesela duruyoruz ayakta. Bir anda şey diyor kıl, Berkan diyor Ankara'ya gidek mi? Otobüse binek mi? Şöyle yapak mı? Hani kıza sürekli her yerden laf koyuyor. Tartışmış bir de dediğim gibi böyle kıllı biraz manyak bir çocuk. Atıyorum bir ortamda karşılaşıyoruz. Otobüse binek mi? Şuraya gidek mi? Bunu yapak mı? Elimi tutuyor. Öpmeye çalışıyor. Böyle tuhaf tuhaf hani kıza gönderme yapıyor sürekli. Sonra te- tekrar tabii kızla barışmış yani konuşmuş, arkadaş falan olmuştuk ama böyle şey bir anıydı yani. İlginç bir anıydı yani. Hani şunu anladım lisede, lise sonunda. Tekrar söylüyorum, fiziğin, dış görünüşün iyi ise herkes iyi sana. Bir an, bir yere kadar tabii ki yani. Bu bir etken ama kafan çok daha önemli, o ayrı bir konu ama o konuda her zaman iyiydim. Ondan yana bir sıkıntım yoktu ama şunu anladım. Fiziğin iyiyse, dış görünüşün iyiyse, başta kadınlar olmak üzere ya da karşı cins olmak üzere, bu kadınlar için de geçerli. Karşı cins olmak üzere herkes sana bir şekilde ekstra saygı ve ilgi duyuyormuş. Yani herkesin peşinde olduğu kızla yazın bir şeyler yaşamışım. Özgüvenim tavan, tamam mı? Çünkü ben hep şu kafadayım. Ben hep benim için zor olanı, imkansız olanı isteyen bir insanım her anlamda. Hani zor olsun, imkansız olsun, bu kafada olan bir insanım. E, sonra o geçiyor işte biz işte okul başlıyor falan. Okulun işte en böyle popüler kızıyla bir anda bir şeyler yaşıyorum. Bir anda böyle hiç konuşmadığım insanlar falan, kadın kızlar bana yazıyor. Arkadaşlarımın tavrı değişiyor. Hocalarım bile böyle tavrı değişmeye başladığını hissediyordum. Hani daha önce böyle biraz daha çocuk gibi davranıyorlardı. Yani her şey değişti, tamam mı? Dedim Berkan, sen bu sporu yapacaksın. Kaçışın başka yolun yok. Zaten en büyük hayalimiz Kıllı, ben, Kazım diye bir arkadaşım vardı. O da mesela çok spor yapan bir çocuktu. Hani hepimizin hayali üniversiteye gitmek, spor yapmak.
İşte bir ev tutmak, kız arkadaşımızla yaşamak falan filan buydu. Çok şükür ben hepsini zirvede yaşadım. Hayalini kurduğumuz her şeyi, bak hep diyorum ya, hayal kurmaktan çekinmeyin, korkmayın. Ya da ben hep hayal kurdum ve bir şekilde yaşadım. Bak size yemin ederim hayalini kurduğum her şeyin en zirvesini yaşadım. En zirvesini. Hayalimin böyle beş kat on kat üstünü yaşadım ben. Çünkü çalıştım, düşündüm, inandım, yaptım. Sonra dostlarım öyle yani. O günden sonra spora çok büyük bir şeyim oldu yani. Aşkım oldu. Hani sınava hazırlanıyordum ama aklıma bu motivasyon oluyordu biliyor musun? Daha önce sana işte yüz vermeyen kızlar yüz veriyor. Daha önce sana saygı duymayan insanlar saygı duyuyor. Şınav çekiyorum. Spora hazırlanıyorum. Bir yandan da şınav, e, sınava hazırlanıyorum ama bir yandan da hep şınav çekiyorum. Çünkü spor salonuna gitmiyorum. Düşünceye bak. Zamanımı çalır. Bu çok yanlış bir düşünce. Diğer videoda belki anlatırım. Çünkü diğer videoda şey olacak. iki bin on beşin yazı ve sonrasında e, üniversite sınavında mezuna kaldım ben. Hani o sene kazanamadım. Diğer videoda söylemiştim. Ondan bahsedeceğim. O ara bu spor olayını tam olarak anlatacağım. Ama benden tavsiye abi, spor yapın. Vücudunuzu geliştirin. Kendinizi geliştirin. Saygınlık kazanın. İlgi kazanın. Dünyanın en güzel duyguları. Bence. Yani karın kasınız varsa, kol kasınız varsa, fiziğiniz yerindeyse, bak yemin ederim şöyle olayım. Bak böyle suratım gözükmesin. Yine de iş görürsünüz yani. <laughs> Çünkü bence kas, yani vücut çok önemli bir şey. İşte buradan bunu çıkaralım dostlar. Bu videonun konusu spor yapın, kendinizi geliştirin. İyi bir fiziğe sahip olmaya çalışın, özgüvenli olun ve daha güzel bir hayat yaşayın. Benden söylemesi. Görüşmek üzere dostlarım. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Yine çok uzun bir video oldu ama dediğim gibi umurumda değil. Çünkü izlenme gibi bir derdim yok bu videolardan. Belki ileride böyle YouTube'a biraz daha önem verebilirim ama şu anda hiç öyle bir derdim yok. Sadece bu videoları daha çok kendime ve ilerideki çocuklarıma falan çekiyorum. Öyle yani, o kafada takılıyorum şu an. Görüşmek üzere dostlar. Kendinize iyi bakın. Beğeni atmayı unutmayın. Eğer devam etmesini istiyorsanız da yorumlarda belirtebilirsiniz. Boom!